Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Sizlere bugün güzel bir tavuk dolması yapacağım. Öncelikle tencereme arkadaşlar iki yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Daha sonra önceden arkadaşlar yarım saat ıslattığım pirincim var. Hemen onu ilave edeceğim. Dolu dolu. Şöyle hatta yarım daha koyacağım. Pirincim var arkadaşlar. Onu da güzelce koyacağım. Ve güzel bir şekilde pirincimizi kavuracağız. Ben arkadaşlar çalışan bir bayana tavuk dolduruyorum bugün. Kendisi çalıştığı için, bir de sıcak sıcak sofrasına koyacağı için arkadaşlar önceden tavuğumu pişirdim biraz. İçinin pilavını da şimdi iç pilavımızı da pişireceğiz. Ee, sadece bir fırına sürmesi kalacak arkadaşlar kendisine. Müşterim öyle istedi. Güzelce biz pirincimizi kavuralım. Ben bir yandan da arkadaşlar e, bademimi ayıtlayayım. Şöyle göstereyim hemen size. Burada da bademim var arkadaşlar. Bademimi hemen ılık suya koydum. Bademli bir iç pilav bizimki arkadaşlar. Normalde tavuğu çiğden de koyabilirsiniz. İsteyen istediği gibi yapabilir. Ama dediğim gibi benim müşterim çalıştığı işi için e, biz tavuğumuzu pişirdik. Kendisi sadece üzerinin sosunu sürüp e, fırına koyacak arkadaşlar. Sadece bir yarım saat kadar pişirmiş olacak. Bu süreçte zaten pilavı da piştiği için kendisine kolaylık olacak. Hemen pirincimizi iyice kavuralım ki lapa lapa olmasın arkadaşlar. Pirincimiz iyice kavrulsun. Evet arkadaşlar, şöyle bir fincanda bademimi kabuklarını soydum. Güzelce içerisine döküyorum. Birlikte kavuracağım pirincimle. Pirincim kavrulmaya başladı zaten. Güzelce kavuralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kavurdum. Pilavımızı eğer güzel kavurmazsak arkadaşlar pirinçlerimizi, pirinçlerimiz lapa lapa olacaktır. Güzel bir şekilde Kavurduk. Şimdi arkadaşlar şöyle tavuğumuzun suyunu süzdüm. İçerisine bir bardağını döküyorum hemen. Bir bardak da su koyuyorum arkadaşlar. Çok az daha su ilave edip, normalde arkadaşlar ben pilavlarımda ölçü kullanmıyorum ama müşterime mahcup olmamak için bugün ölçülü yaptım. Hemen az daha su koyacağım. Normalde bir bardak daha su koymam lazım. Ama önce biraz pilavımı pişireyim. Tavuğumun içine dolduracağım pilav fırında da bir yarım saat duracağı için arkadaşlar onu bir tık az pişirmek istiyorum. Hemen biraz da tuz ilave edelim. Şöyle arkadaşlar hemen tuzumuzu da ilave edelim. Bir karıştıralım. Bademlerimizi görüyorsunuz. Üzerine çıktı çok güzel bir şekilde. Hemen tuzuna bir bakalım arkadaşlar. Evet, tuzumuz da iyi. Hemen altını kapatıp kısıp, daha doğrusu kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben baharatlarımı koymak istiyorum. Biraz zerdeçal koyacağım. Şöyle biraz karabiber. Biraz da tarçın arkadaşlar. Hemen bunları da bir yavaşça karıştıralım. Çok hızlı karıştırmıyorum arkadaşlar. Pirincin tanelerini kırmamak adına. Şöyle biraz daha suyunu çeksin. Tavuğumun içerisini şimdi dolduracağım. Evet sevgili arkadaşlar, pilavım şu şekilde pişti. Çok da pişmedi arkadaşlar. Hemen bir tık pişirdim. Yine pişireceğim onu. Tavuğumu da böyle haşladım ben. Güzel bir şekilde dağıtmadan haşladım. Şöyle ayaklarını arkadaşlar ayrılmamaları için iple güzelce bağlamıştım. Gerçekten de istediğim gibi şu şekilde bitişik bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ben güzelce ne pilavımdan alacağım. Şöyle pilavımdan kaşıkla alıp tavuğumun içerisine arkadaşlar Güzelce dolduracağım. Bu arada tavuğun içerisine pilavı çok fazla doldurmayın arkadaşlar. Çok fazla da itmeyin. Çünkü pilavımız hamurlaşır. İstediğimiz sonuca ulaşamayız. Güzelce pilavımı dolduruyorum. Çok sıcak bu arada. Dikkatli doldurmamız gerekiyor. Tavuğum iki kiloluk bir tavuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doldurdum iyicene pirincimi. Şöyle bağladığım ipleri şöyle kürdan yardımıyla çıkarıyorum. Bunu yapmamdaki amaç dediğim gibi ayakları böyle ayrılıyor. Tavuğun da hoş bir görüntüsü olmuyor. O yüzden ben de bağlamıştım. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıklığı pişirirken sıkıntı olmasın diye şöyle kürdan yardımıyla çaprazlama biraz kapatmak istiyorum. Şöyle yeterince zaten oldu. Buraya dileyen arkadaşlar bir tane patates de kapatabilir. Ee, zaten çıkmayacaktır pilav ama siz yine de tedbir almak isterseniz yapabilirsiniz. Hemen arkadaşlar sosunu hazırlayalım. Bunun sosu için arkadaşlar ben hemen şöyle bir yemek kaşığı ev yoğurdu koydum. Bir tatlı kaşığı da salça koydum arkadaşlar. Domates salçası. Şöyle hemen biraz da zeytinyağı koyacağım. Arkadaşlar dileyen buna şey de koyabilir, sarımsak da koyabilir. Ama dediğim gibi ben müşterime yapıyorum. Sevip sevmediğini bilmediğim için koymayacağım. Şöyle güzelce sosumu karıştırıp paketledikten sonra üzerine süreceğim arkadaşlar. Öncelikle bir paketleme işlemini yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuğumu şu şekilde paketledim. Hazırladığım sosumu hemen üzerine süreceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Zaten bir fırında bir yarım saat kadar kızaracak.
O da bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. İçerisindeki pilav dediğim gibi bir tık çiğ bıraktım. Şöyle kenarlarını da sürmek istiyorum. Ben bütün sosumu dökeceğim. Zaten verdiğim bayan da fırına koyarken aşağı düşenlerini de sağına soluna iyice sürecektir arkadaşlar. Sarımsağı da dilerse koyabilir kendisi. Gördüğünüz gibi güzelce hazırladım. Sadece bu fırın kabına girecek arkadaşlar. Şöyle müşterimizin isteğine göre tavuğumuz hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir de fırınla buluşunca harika oluyor. Hemen kapatalım. Size daha sonra pilavımı da tamamını pişmişini göstereceğim. Onu hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tavuğumu paketledim. Pilavımı da artık kapattım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Pilavım da tane tane. Biraz arkadaşlar pilavımı, bunu da pakete koyacağım. Bu da müşterimin arkadaşlar. Ee, paketime koyduktan sonra e, zaten gelip alacak. E, şimdi biz bunu bir yarım saat kadar dinlendirelim arkadaşlar. Dinlenmiş halini inşallah gösteririm size. Gösteremezsem de arkadaşlar kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, hemen şöyle müşterimizin pilavını da hazırlayalım. Pilavı demlendirdim. Görüntü almak için size. Güzelce arkadaşlar pilavımız da hazır. Müşterimizin bir içli köftesi kaldı. Onu da kızartınca teslim edeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bademli, hiçbir şekilde yapış yapış değil arkadaşlar. Pilavım gayet tel tel oldu. Şöyle kendisine inşallah afiyet olsun. Sevdiği insanlarla birlikte diyelim. Şöyle kabımızı da güzelce doldurduk. Bir yandan da arkadaşlar tekrar kendimiz için de bir tavuk dolduracağız. Onun hazırlığına başladım bir yandan da. Şöyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi takipte kalırsanız sevinirim.